Gel, gel, gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ördek var arkadaşlar. Kazlar da gelmiş maşallah, 4 tane kaz. Buradan babaannen duysun Feyza. Duysun. Büyük ebe. Desin ki bak Tony ile Johnny. Aa, bunlar da bizim miymiş? Desin bizim köpeklerin isimleri. Üst havuzu da var böyle bir şey. Tabii buralar çok düzeni girmesi lazım. Bu zerdali ağacı mı acaba? Zerdali mi erik mi? Zerdali galiba. Evet. Bahçe bakımsız. Bakacağız inşallah. Bir gidelim bakalım şu tavuk kümesine. Arkadaşlar biliyorsunuz ben köy hayatını seviyorum. Köy hayatı gibi bir düzen kurmak istiyorum. Bu tavuklar civcivler yeni gelmiş. Bakalım yavaş yavaş. Emekli olduktan sonra yerleşmeyi düşünüyorum zaten. Şu an kiralandı arkadaşlar burası inşallah. Alıştırma yaparız kendimize. Gördüğünüz gibi dağın eteğinde bir yer. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Her taraf ilaçlandı.
Bayağı da büyük.
Camları takılacak.
Evet. Güzelmiş. Şu niye ortası o böyle boşluk o?
Buraya malzeme indireceğiz.
Ne malzeme?
Yemleri memleri.
Ortaya.
Burayı kullanacağız.
Ha öyle mi?
Burayı çekeceğiz.
Burası 500 tavuk almaz.
1000.
Ha 1000 tavuk almaz yani. Ha girer çıkar.
Hı?
Bahçeyi doğru çıkarsa
5000.
Gezen tabağı bir süreceğiz buraya.
ha gezen tavuk tabii olur o. O olur.
İğne de var değil mi burada?
Gezen tavuğu yapacağız ya dışarı çıkar.
<clears throat> Burayı süreceğiz.
Nereye?
Burayı süreceğim komple.
Nereye kadar böyle bunun çişesi?
Ta aşağıya kadar gidiyor.
Bakalım mı bir?
Ya bak.
Çok güzel istedi bir yere.
Güzel mi?
Baksana.
Hayır.
Direklere kadar son.
Arkada da var mı? Bunun Orası, orayı da sür.
Var tabii. Süreceğim işte orayı da. Şimdi.
Orayı da sür de şey olsun. Hayvanlara ot. Ot yeri olsun. Buralar neymiş böyle? Değişik değişik otlar var burada. Evet, karakavuklar varmış. Bıçak getireyim, şunları çıkartayım ben. Çok seviyorum ben zaten onları. Aa, köpekler nereye gitti?
Gel buraya gel. Gel.
Ha, tavuğun
Gel.
Gel.
gübresi.
Gel buraya.
Gel.
Gel.
Şuradaki telin öbür tarafı buraya ait mi?
Orayı da sürüyor tabii. Orada bizim. Gel buraya.
Evet, çok güzel.
Gel buraya. Gel.
Başka köpekler de var.
Nereye gidiyorsun sen?
Ay gel. Gel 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 gel.
Kıyam baba.
Çok tatlı Feyza gel. Ben şey getireyim, şunları çıkartayım.
Beni sevdi.
Poşet.
Gel seviyor.
Onun otları hep güzel karakavuk bunlar hep. Oo, karakavuk tavuk da yok ya, hiç hepsi yeşermiş.
Geliyor mu kızım? Gel. Kızlayacak o. Yavrusu olacak.
Kedinin.
Evet.
Nereden biliyorsun sen?
Belli.
Sen anlıyor musun bak, gördün mü?
Nereli?
O zaman buraya bir güzel çeki düzen vermek lazım.
Anneanne kediyi sevsene mi ki?
Kediyi mi? Sevelim. Gel. Adını ne koyalım?
Pamuk.
Pamuk olmasın ya. Başka bir şey koyalım. Dedene sor bakalım.
Çarpçı.
He?
Çarpçı.
Buraları böyle yiyip içip böyle hiç toplanmamış. Darmadan.
Puslu.
Uslu. Uslu.
Evet, bundan bizim de vardı.
Puslu.
Çiçekten çok güzel bak bu. Ben şimdi buraya devir mi aldın? Ne yaptın?
Evet.
He?
Burayı komple aldım.
Hadi bakalım inşallah hayırlısı. Kedi kayboldu. Onu şey koyalım.
Kedi orada. Kedi orada anne. Sevsene de.
Adını koyalım mı?
Pamuk.
Gel bakayım. Kapıyı da örtelim. Çok soğuk var. Ne koyalım adına? Gel. Gel. Gel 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 gel. Bunun boynunda tokası da varmış. Çok da tatlıymış. Değişik de tüyleri var.
Evet.
Buradan Eskişehir'i seyret.
Dede sevsene hadi birlikte sevelim.
Ya bırak ben sevmiyorum ya.
Seviyorum.
Deden sevmez olmuş. Kediler çok seviyordu önceden. Şimdi sevmiyor.
Niye şimdi sevmiyorsun?
Değil mi? Ben seni seviyorum.
Evet.
Nasıl beğendin?